Gün içerisinde ellerimiz para, kapı kolları, toplu taşımadaki tutacaklar, telefon gibi yüzeylere defalarca temas ediyor. Bu yüzeylerden aldığımız mikropları gözümüze, burnumuza, ağzımıza taşıyoruz. Bu mikropların daha derinlere taşınması ile üst solunum yolu enfeksiyonları, zatürre, covid on dokuz, grip, ishal gibi enfeksiyon tabloları gelişebiliyor. Ellerimizi yirmi saniye sabunlu suyla yıkamamız bulaşıcı hastalıkları büyük oranda engellemektedir. Sağlığımızı korumanın en etkili ve kolay yolu el yıkamadır. Etkin bir şekilde el yıkamak için ellerin yirmi saniye sabunlu suyla yıkanması gerekiyor. Sabunun eldeki bütün yüzeylere temas etmesi gerekiyor. Özellikle parmak arası ve tırnak uçları gibi. Daha sonra da bol suyla ellerin yıkanması gerekiyor. Kağıt havluyla eller kurulanıp musluk kapandıktan sonra kağıt havlunun çöpe atılması gerekir. Özellikle tuvaletten sonra, yemekten önce, yemekten sonra, yemek hazırlamadan önce, kirli yüzeylerle temastan sonra ellerin uygun bir şekilde yıkanması gerekiyor. Su ve sabuna ulaşılamıyorsa dezenfektan ya da uygun şekilde dezenfektan içeren mendillerle de el hijyeni yapılabilir. Unutmayın ki sağlığımız ellerimizde. Herkese sağlıklı günler dilerim.